Merhaba dostlar, fonksiyonlarla karşınızdayız tekrar. Fonksiyonların 3. serisiyle tekrar sizinle beraberiz arkadaşlar. Başlıyoruz bakalım bugün neler varmış. Evet sevgili dostlarım, fonksiyonları birbiri cinsinden yazma ile ilgili birkaç tane soru tipi verdim. Bu soru tiplerinde öğrenci kardeşim zorlanıyor. Bundan sonra zorlanmayacaksın sevgili dostum. Çünkü şimdi sana pratiğini, yöntemini vereceğim. Bize denilen şey şu: f r'den r'ye tanımlı. Fx 2x artı 10 olduğuna göre f3x'in fx cinsinden eşitini bulun. Bulalım kardeşim. Peki mantık ne? Süper yöntem geliyor. Hazır mısın? Sevgili dostum, fx, f3x demiş ya bize. Sen gel şurada ilk adım olarak x'i yalnız bırak. Fx cinsinden. Hop, onu götür. Dikkat et. Süper. Hadi gel her tarafı 2'ye böl. X'iniz ne çıktı kardeşim? Süper. Bu kardeşimiz burada oturup çayını içsin. Biz geliyoruz. İkinci aşamada ne yapacağız? Bize sorulan şey ne? F3x. Gel f3x'i yaz. Yaz bakalım. X yerine 3x yazmam lazım. Çünkü fx'te x yerine ne yaz deniyorsa ben onu yazacağım. 3x yaz demiş. Ben 3x yazıyorum kardeşim. Ne oldu şimdi? 6x artı 10. Son aşamaya hazır mısın? F3x'i bulduk ya x cinsinden. Şimdi ise x yerine şunu yazıyorsun ve aradaki o gizli bağlantıyı ne yaptık kardeşim? İfşa ettik. Hadi bakalım. Şöyle artı 10. Hadi gelin okus pokus yapın. Şu 6'yı dağıtalım. 6'yı dağıtırken şu 2 ile sadeleşti. Hatta direkt 2 ile sadeleştirin, daha yakışıklı olsun. 3fx eksi 30 artı 10. Son olarak kardeşim bakın f3x'in fx cinsinden eşiti bulundu diyoruz sevgili dostum. Birinci soru anlaşıldı mı? Harikasın. Devam. Diğer soruya bakalım. Bu sefer fx artı 1'in fx türünden eşiti. Bu soru tipi de ona benzer ama sana ilk başta demiş ki kardeş sen hele gel şu fx eksi 1'i bul. Bir bulalım. Birinci aşama x gördüğün yere kardeşim x eksi 1 yaz. Harikasın. Peki buradan sonra ne yapacağız? İkinci aşama x'i yalnız bırak. Bırak bakalım.
Şöyle oldu. Bu kardeşimiz yine oturup üçü bir arada içsin. Biz geliyoruz. Peki fx artı 1'i bul 3. aşamada. Ne yapacağız? X gördüğümüz yere x artı 1 yazacağız. Yani şu. Bakın. Ve x artı 4 çıktı. Tamam mıyız? Süper. Ben x'i bulmuştum zaten bak. Getir yaz. X eşit fx artı 1 diyecektik. Fx artı 1 eşit. X gördüğüm yere bak ne yazıyorum. Ve son düzenlemeni yap. F x eksi 1 artı 2. Bakın fx artı 1'in fx eksi 1 türünden eşiti bu şekilde bulundu. Tamam mıyız? Harikasın. Dehşet örnek. Tamam. Şimdi az önce x'leri yalnız bırakma işini anladık ya. Şimdi burada x'i yalnız bırakma işini zor yaparız. Nasıl zor yaparız? Hocam ben biliyorum işin içine logaritma giriyor. Logaritma ile senin ne işin var burada kardeşim? Sakin ol. Peki ne yapacağız burada bu sorularda? X'i yalnız bırakma kardeşim. Üslü ifade varsa üslü ifadeyi yalnız bırak. Yani şöyle yap. Bakın 2 üzeri x çarpı 2'nin küpü diye bunu bir kere parçala. Ve her tarafı 8'e böl. O halde bak buraya güzel bir şey çıktı. 2 üzeri x eşit fx bölü 8 oldu. Bu burada kalsın. Çayını içsin. Geleceğiz. Gel şimdi f 2x'i bul bakalım. X yerine 2x yazıyorum bakın. Harika bir şey oldu. Vallahi sen bunu da parçalarsın. Sana güveniyorum. Hadi gel yap bakalım. Üslü sayıların özelliği vardı ya. Süper. Peki. Harika. Devam edelim. Kardeşim şuradan devam edeyim. Şimdi 2 üzeri x yerine ben ne yazacağım? Fx bölü 8. Fx bölü 8'in bir de küpü var. Unutmayacağız bunu. Devam edelim şuradan. Kardeşim bu f küp x oldu. Bu da 8'in küpü oldu. Çarpı 8 oldu. Son halini yazıyorum. F küp x bölü 8'in karesi 64. Bu kime eşit? F2x. Bakın f2x'i ne cinsinden bulduk? F küp x bölü 64 cinsinden bulduk. Harikasın. Devam. Umarım bu soru tiplerini artık kaçırmayacağız. Bir fonksiyonun tersine geldik şimdi. Evet. En kritik yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Fonksiyonun tersi nasıl bulunur? Nedir bu fonksiyonun tersi? Ona iyice bakmamız lazım. Şimdi Bir kere bir fonksiyonun tersinin olması için birebir ve örten olması gerekiyor. Bu çok önemli. Biz birebiri ve örteni geçen ders söylemiştik zaten, siz de hatırlarsınız. Şimdi bunun mantığı ne? F'in daha önce bir taşıyıcı olduğunu söylemiştik ya size. F ne yapıyor? X'i alıp Y'ye götürüyor. İyi, tamam. F X'i alıp Y'ye götürdü. Öyle bir dönüştürücüydü, taşıyıcıydı hatırlarsınız. Peki tersi ne yapıyor bu sefer? Y'yi alıp X'e getiriyor. Bakın burada ufak bir hata olmuş. F'in tersinde Y X'e gidiyor arkadaşlar. Ve bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Mesela bazen adam şunu veriyor. Misal F'in tersinde 7, 2. Sen hemen gelip şurada şunu yazabilirsin mesela. Veya F10 4'tür ama sana tersinde 4 lazım. Getir onu yapıştır. Bu kadar. Misal tersinde 4, yani şunlar yer değiştirince fonksiyonumuz ters fonksiyona dönüşüyor. Peki bununla ilgili birkaç tane alıştırma yapalım. Arkadaşlar şu içeride yazdığımız ifadeler, dikkat edin, sıralı ikililer. Yani eksi 2'ye 1, 1'e 3, 2'ye 4. Mesela eksi 2, 1 ve 2 tanım kümesinin elemanlarıdır. 1, 3 ve 4 de değer kümesinin elemanlarıdır. Ve bunlar hani Venn şeması gibi düşünün, eşleştirme yaptığınızı düşünün. Eksi 2 1'e gitmiş, 1 3'e gitmiş, 2 4'e gitmiş. Gayet basit bir şey. Peki tersi ne oluyor? Bu sefer eksi 2 1'e geliyor. Bak. Bu sefer 1 3'e geliyor. Bu sefer 2 4'e geliyor. Mesela diyelim ki f eksi 2 1 ya, bir tanesini örnek vereceğim. F'in tersinde 1 seni eksi 2'ye götürüyor. Bak. Veya şöyle düşün. F'in tersinde misal şunu aldım. F'in tersinde 4 2 ise kardeşim f2 4 yapar. Bakın f2 4 yapar. O yüzden bunların yerini değiştirince, yani x ve y yer değiştirince tersini bulmuş olacağız. Evet. Peki buna bakalım. Şöyle f ne yapmış? Eksi 4 1'e gitmiş, 0 4'e gitmiş, 1 3'e gitmiş. Harika. F0 bakıyorsun 0 nereye gitmiş? 4. Süper. F'in tersinde 3. Ters demişse uzatmaya gerek yok. 3 seni nereye götürmüş? 1'e. Peki f'in tersinde 1 seni nereye götürmüş? Eksi 4'e kardeşim. Hadi gel bunları okus pokus yap. 9 diye işaretle. Süper. Sevgili dostum, A ve B birebir örtense tersinin tersi bize kendisini veriyor. Bazen bunu sınıfta anlatırken fasulyenin gazının gazı diye <laughs> örnek veriyordum. Çok alakası yok tabii ama espri olsun diye söylemiş olayım. Gelelim süper örneklerimize. Sevgili arkadaşlar, yine fonksiyonun tanımıyla alakalı, daha doğrusu ters fonksiyonun tanımıyla alakalı iki soru tipi. Şimdi az önce dedik ki f'in tersinde mesela 18 9 sa Acaba f9 8, 18 olur mu? F9 18 olur mu? Olur. Değil mi? Olur muhtemelen. Bu burada dursun kardeşim. Peki ondan önce ben aslında bunun tamamını şöyle bir içeri alsam. Şöyle yapsam mesela. Şunu da dışarı atsam. F'in tersiyle ilgili bir şey çıkar mı? Çıkar. Şöyle olur değil mi? B çarpı x. Peki buraya dönüş yaptım tekrar. F'in tersinde 18 ise acaba ben burayı nasıl 18 yaparım? X yerine kaç yazarsam 18 olur sevgili dostum? X yerine 1 yaz bakalım. X yerine 1 yazarsam bakın B çarpı 1. Bu kime eşit? 9'a. Al sana B. Bu kadar basit. Ben bile anladım. Düşün artık. Sıra sende. Peki buna bakalım. F'in tersinde 6, 10. Tamam. Özel bir şey yok. Ben burada x yerine 3 yazarsam, her yerde x yerine 3 yazarsam şöyle olur mu kardeşim? Olur. F'in tersinde 6 zaten 10'a eşitti. 3a eşittir 6 oldu. A eşittir 2 oldu. Neyi soruyordu? A'yı gönder gitsin. Peki hadi bu ters fonksiyonun tamam tanımını falan anladık da bu ters fonksiyon nasıl bulunur kardeşim? Ona bakalım şimdi. Verilen bir y eşit fx fonksiyonunun tersini bulmanız için x yalnız bırakılır. En son y yerine x yazılır. Neden böyle bir şey yapma ihtiyacı hissediyoruz? Çünkü az önce mesela biz f'yi bu şekilde tanımladık. F'nin tersini bu şekilde. Ve dedi ki f'in tersinde y x. Bakın x yalnız kaldı. Öncesinde ne vardı? Fx eşittir y yazmıştık değil mi? Fx eşittir y yazınca f'in tersinde y x. Bakın x yalnız kaldı. Kaldıktan sonra y yerine fx yaz ve olayı bitir. Mesela tabii pratik yolları vereceğiz arkadaşlar. Bunun tersini biz uzun yoldan yapalım. Uzun yol. Gel fx'e bir y diyelim kardeşim. Sonra yalnız bırak. Sonra x eşit y eksi 4 bölü 2 yaz. Uzatmıyorum kardeşim. Hiç uzatma. Y yerine x yaz. Sen tersini buldun. Peki kısa yol ne? Pratik yol. Eğer fx'im kısa yoldan söylüyorum. Ax artı b ise sevgili dostum. Bakın ne oluyor? X'e dokunma. X'in yanındaki katsayıyı buraya al. X burada kalsın. Yanındaki sayının işaretini değiştir. İşte bununla hemen yapalım. F'in tersini bakın nasıl yaptık.
X'e dokunma. X'in katsayısını aşağıda yaz ve x'in yanındaki sayının işaretini değiştir diyoruz. Gönder gitsin. Peki acaba bizim fonksiyonumuz ax artı b bölü cx artı d olsaydı. Aslında buna geçmeden az önce yazdığım kuralı ben bir daha yazayım. Bazı arkadaşlar belki net anlamamış olabilir. Ax artı b tarzında doğrusal bir fonksiyonsa dikkat et, x eksi b bölü a. Pratik yolu bu. Bilsen işini kolaylaştırır. Nasıl yaptık peki? X'in katsayısını aşağıda yazdık. X'in yanında toplam veya fark biçiminde bulunan bir sayı varsa kardeşim onun da işaretini değiştiriyoruz. Eğer bu şekildeyiz. Hatta örnek vereyim. Tam yakışıklı olsun. Diyelim ki 4x eksi 1. Hemen gel tersini yaz. Neymiş tersi? X artı 1 bölü 4. Bu kadar. Değil mi? Gayet basit. Peki ax artı b bölü cx artı d tarzında olsaydı ne olurdu? Dikkat et ama ax, cx, b, d bunlar x'in katsayıları, bunlar sabitler. Dikkat et. Bu soru tipinde tersini bulmanın en güzel yolu a ve d'yi bakın çapraz yer ve işaret değiştirmek. En kısa yolu bu. Yer ve işaret değiştir, bitti. Yani şöyle a ile d yer değiştirdi. Bir de işaret değiştirdi. Yani d buraya geçerken eksi d oldu. A buraya geçerken eksi a oldu. Bu kadar. Hemen bunu yapalım karşıda. Hemen bakın. Eksi, tabi bunları düzenli verildiğine dikkat etmek lazım. Az sonra şu soruda onu göreceğiz. Mesela 2 ile eksi 6 bakın ne oluyor? 6 çarpı x. Bu arada şu b ile c'ye dikkat edin. Bir şey olmuyor onlara. Olduğu gibi yazıyorsun. 6x eksi 4 bölü 3x eksi 2 ne yaptık? 2'yi buraya aldık. Eksi 2 diye aldık. Eksi 6'yı yukarı çektik. Artı 6 diye yazmış olduk sevgili dostum. Bu kadar basit. F'in tersinde x'i bu şekilde bulduk. Peki şuna bakalım. İşte buna bakmadan önce senin bunu bir düzenlemen lazım. Yani şöyle bir kere demen lazım. Kardeşim beni kandıramazsın. Şu şekilde demek lazım. Hani şu kalıba uysun diye, x şurada olsun diye yazdık arkadaşlar. Eksi 2x artı 3 bölü x artı 1 olsun. Şimdi gel kuralımızı yaz. Eksi 2 buraya gelecek, artı 1 buraya gelecek. Ama işaretini değiştirerek gelmesi lazım. Hadi 1'i gönderdik oraya. 1 artı 1 diye eksi diye geçti. Ve x artı 2. Bu bizim tersimizi verecek diyoruz sevgili kardeşim.
Tamam. Peki. Bu da önemli arkadaşlar. Bunu bazı soru tiplerinde veriyor. Bir ara öğrenci demişti hocam bu AB nasıl bulunur? Nedir bu AB? Niye öyle yazmışlar falan. İşte onun mantığını söyleyeceğiz kardeşim. Eğer fonksiyon ax artı b bölü cx artı d tarzındaysa birebir ve örtense arkadaşlar r eksi eksi d bölü c. Kimdir bu eksi d bölü c? Fonksiyonu tanımsız yapan x değeri. Şunu 0 yaparsanız ne olur? Cx artı d eşit 0, cx eşittir eksi d, x eşittir eksi d bölü c. Uzun uzun yazmaya gerek yok. Peki bu ne? Bu sefer a ile d'yi yer ve işaret değiştirseniz tersini bulursunuz ya. Mesela bunun tersi nedir? Hemen söylüyorum tersini. Bak cx eksi a. Bunu 0 yapan değer ne? A bölü c. İşte bu fonksiyonu tanımsız yapan x değeridir. Bu da tersini tanımsız yapan x değeri olmalı. Peki soru tipleri nasıl geliyor? F R'den A'yı çıkar, R'den B'yi çıkar. Tanım kümesi, değer kümesi diye tanımlanmış. Ona göre A, B'yi bulun. Şimdi ben bu şekilde arkadaşlar düşünmeyeyim. Şöyle biraz düzelttikten sonra işlemlerime devam etmek istiyorum. Şöyle. Olur mu? Olur. Peki. Şu an paydayı 0 yapan değere bakalım mı? Buna bir bakalım. X kaç oldu? 3. Peki az önce dedik ki fonksiyonu tanımsız yapan değer bu. Yani A 3 oldu. Peki tersini bulalım kardeşim. Gel tersini bul. Tersini bulurken ne yapardık? Şu x'in katsayısı şu an 1 ya. 1 ile 6'yı yer ve işaret değiştireceğiz. Yani şöyle oldu. Eksi 6x artı 1 bölü eksi 2x kardeşim eksi 1 oldu. Tersini tanımsız yapan değer b. Yani getir eksi 2x eksi 1'i 0'a eşitle. X buradan eksi 1 bölü 2 olur. Bu da kimdir? B'dir. A çarpı B lazım kardeşim. Gel bunları çarp. Ve eksi 3 bölü 2 bulunur diyoruz sevgili dostum. Ve devam. Evet, gelelim harika bir soru tipine. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Öğrenci kardeşim normal şartlarda içler dışlar çarpımı yaparak bunu çok uzatabilir sevgili kardeşim. Fakat biz daha önce fx'e y demiştik ya. Birinci aşamada şöyle bir işlem yapın. 3 tane y eksi 1, hatta bunu biraz daha yakışıklı yapalım. Eksi 2 tane y artı 4. Peki biz fonksiyonun kuralını yazarken, daha doğrusu tersinin kuralını yazarken hatırlayınız f'in tersinde y x demiştik. Öyle değil mi? A diyorsunuz. Hocam x f'in tersinde y. Yapıştır o zaman. Yapıştır hemen hiç hiç uzatmadan.
Beklemeden. Evet. Sonra biz tersini bulurken ne yapardık sevgili dostum? Y yerine de x yazardık. Gel bakalım. Şuradan yazalım. F'in tersinde x 3x eksi 1 bölü eksi 2x artı 4. Evet. Uzun yolu neymiş peki? Öğrenci kardeşimin belki başta aklına gelen şey ne? İçler dışlar çarpımı yaparak fx'i sevgili kardeşim yalnız bırakma. Yapabilirsin. Yanlış olmaz. Fakat sevgili kardeşim sıkıntı olur. Peki bunlar ne işimize yaradı? Bunlar ne işimize yaradı? Bakın tersini tanımsız yapan değer 2 gördünüz mü? Ama benim sorum burada bitti. Sadece bunların nereden geldiğini ya da ne anlama geldiğini söylemek istiyorum sevgili dostum. 2 bakın tersini tanımsız yapan değer şu anda bunu 0 yapan değer, paydayı 0 yapan değer 2 gördünüz mü? Peki bu nasıl bulunacak diyelim. Fx'i bulsam hani benim işlemim bitti ama 4 ile 3'ü yer ve işaret değiştirsem şöyle bir şey olur mu? Şöyle. Eksi 2x eksi 3. İşte bunu 0 yapan değer ne? Bakın eksi 3 bölü 2. O zaman eksi 3 bölü 2 R'den çıkarınca tanım kümesi oluşur. Bu değer hariç hepsi tanımlı. Bir de tersini tanımsız yapan değeri de şu değer kümesinden çıkartıyorsunuz. Dolayısıyla böyle baktınız ki hepsi fx'lidir. İçler dışlar çarpımı yapmanıza gerek yok sevgili dostum. Sadece ve sadece ne yapacaksın? Y, fx gördüğün yere y yaz. Aslında daha da pratik bir şey istiyorsan hiç uzatma. Fx çaktırmadan x yaz. Bak 3x eksi 1 eksi 2x artı 4 gördün mü? Direkt fx yerine sil fx'i x yaz. Tersini bulmuş olursun diyoruz. Peki bu terslerle ilgili grafiklerle arkadaşlar alakalı benim ne bilmem gerekiyor? Onu da şimdi seninle paylaşacağım. Evet, bir yudum su aldık tabii, boğazımız kurudu. Arkadaşlar fx ve f'in tersinde x fonksiyonlarının grafikleri y eşit x doğrusuna göre simetriktir. Mesela ben kardeşlerime bir tane örnek verebilirim mesela. Diyelim ki x artı 1 doğrusu var arkadaşlar. Buna fx diyelim. Bir de f'in tersinde x. Arkadaşlar x artı 1'in tersi x eksi 1'dir. Bunu da ax artı b'den hemen hatırlamanız gerekiyor. Ve tabi ileride bunların çizimlerinden bahsedeceğim ama hani bu soruda biraz görelim diye. Şimdi y eşit x doğrusunu bir kere böyle yazmış olduk. Kardeşim sıradan bir fonksiyonun grafiğini çizerken normalde x'e 0 verip y'yi bulacağız. Y'ye 0 verip x'i bulacağız. Yani aslında eksenleri kesen noktaları bulmaya çalışacağız. Peki burada bakın hemen Pardon. X yerine 0 yazdık 1. Y yerine 0 yazdık eksi 1. Bakın 1 eksi 1. Peki şuna bakalım. X 0 için eksi 1, Y 0 için x1. Gördünüz mü? Şu anda y eşit x'e göre simetrik bir fonksiyon grafiği çizdik. Mesela fonksiyonun böyle ise y eşit x'e göre simetriği böyle. Fonksiyonun böyle bir şeyse bunun tam simetrisi y eşit x'e göre aynı. Yani aslında şu mesafeler aynı ama ben çizerken çok yakışıklı olmadı. İdare et. Dolayısıyla bu bilgiyi bazen sorularda bize arkadaşlar veriyorlar. Bunu verince yani şöyle diyor ki bu fonksiyon y eşit x'e göre simetrik. Hemen tersini de bizim bilmemiz gerekiyor sevgili dostum. Evet, bugünkü dersimizi burada noktalayalım olmazsa arkadaşlar. Diğer dersimizde bileşke fonksiyon var. Bileşke fonksiyonun tanımı var arkadaşım. Bileşke fonksiyonların tersini bulma var. Ondan sonra yine grafikler gelecek arkadaşlar. Fonksiyonlara tam hız devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam ediniz arkadaşlar. Takipte kalıp netlerinizi arttırın lütfen. Kendinize iyi bakın. İyi günler.